Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Clashmas kurabiye mücadelesi nasıl üçlenir onu göstereceğim. Mücadelede yapmamız gereken birkaç mayın temizliği var. Gerisi sonra çorap söküğü gibi üçleniyor. Kolay bir mücadele, merak etmeyin. Bu arada mücadeleye başlamadan önce de atlamayın lütfen buraları. Önemli birkaç, birkaç şey söyleyeceğim. Yakın zamanda köy binası on altı güncelleme haberleri paylaşacak. Bunları anlık olarak sizlere aktaracağım detaylı bir şekilde. Kanala abone değilseniz abone olup yerinizi şimdiden ayırt edin. Bir de aynı zamanda geçen aydan kalan on tane altın bilet çekilişimiz var dostlar. Onu unutmadım, merak etmeyin, yorumlara yazıp yazıp duruyorsunuz. Onu köy binası on altı güncellemesine sakladık dostlar. Bilginiz olsun. Yani tekrardan bir on tane daha altın bilet çekilişi yapacağız. Bunlar hepsini yapacağız. Merak etmeyin. Bir de iki üç gün önce bir e, bedava altın bilet nasıl alınır videosu paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz mücadeleden sonra. Yani sonuç olarak yeni sezona başlayacağız. Bedava altın bilet güzel gider. Hadi bakalım. Şimdi ilk etapta dedik ya mayın temizliği. Bu monolitin olduğu çevresi çok mayın dolu. Onları ilk etapta temizleyeceğiz ama temizlik sırasında sağ ve soldaki olan hava savunmalarını buradaki atıcı sayesinde birini sol tarafa, diğerini sağ tarafa göndererek alıyoruz dostlar. Bunlar hemen hava savunmalarını sektire sektire alacaklar. Ardından geleceğiz buraya. Şöyle bu köşeden başlayıp böyle mayınlarınızı birer birer atın. Hızlı hızlı atmayın dostlar. Böyle balonlar düştükten sonra atarsanız sevinirim. Şuradan hemen bir iki gönderiyorsunuz. Şöyle bir iki yolladıktan sonra bakın mayınlar çıktı ya. Hemen hızlıca şöyle ejderlerinizi yollayıp koruyucu hava modunu alın ve şuradan bir iki gönderin dostlar. Şöyle koruyucunun özelliğini bastıktan sonra bir de öfke büyüsüyle e, süper ejderlerinizi güçlendirin. Bakın ne oluyor? Buradaki tazılar aşağıdaki hava savunmalarına gidene kadar tüm mayınları bu şekilde temizliyor dostlar. Ejderlerimiz de belediye almış olacak. Ardından zaten çoğunluğunu hallettik ya. Kral kraliçeyi geçebiliriz. Kral kraliçeyi şu şekilde halledeceğiz. Önce bir duvar yıkıcı yollayın dostlar. Ardından kraliçe, şampiyon ve bir görünmezlik yollayın. Hızlı bir şekilde orayı halletsinler. Şurayı da deprem büyüleriyle hızlıca hasar verin dostlar. Bir görünmezlik daha yollayın ve kralınızı da sahaya sürebilirsiniz hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Şimdi gelelim buraya. Kral için bir yol açalım. Kraliçe, kraliçe için de bir yol açalım. Zaten bowler'ımız yani atıcımız sol tarafı temizliyor. Şampiyon zaten sahaya girdi. Bu kısmı halledecek. Ejderlerimiz ölebilir. Hiç problem değil. Gerisini kral kraliçe halledecek dostlar. Bilginiz olsun. Bu hemen hızlı bir şekilde özelliğini kullanmış oldu. Şuradan yıldırım büyülerini bekletmememin sebebi tabii ki de buradaki tekli cehennemler. Kralın özelliğini şöyle kullanalım hızlı bir şekilde. Zaten e, yakımız var. Şuradaki duvarı hızlıca halledecektir yakımız. Zaten yukarı doğru ilerleyecek. Mükemmel bir üçlük geldi dostlar. Dediğim gibi önce bir mayın temizliği, ardından tazıları bakın koruyucuyla birlikte gönderiyorsunuz ve özelliğini e, koruyucuyla birlikte kullanıyorsunuz dostlar. Unutmayın lütfen. Yoksa e, tazılar mayın temizliği yapmaz. Çünkü şu koridor full mayın dostlar. Full mayın. Şimdi gelelim buraya. Bak yak sinirlendi. Kral öldü ya. Zaten barbarlar da oy alıyor. Hatta büyü arttırdık <laughs> biliyor musunuz? <laughs> Tertemiz. Kraliçenin özelliğini kullanacağım.
Ama biz büyüleri arttırsak elimize ne geçecek? Hiçbir şey. Şuradan hızlı bir şekilde çarpmaları gönderiyorum. En azından birazcık da sersemlemiş oldu. Tertemiz bir üç yıldız. Gördünüz değil mi? Ne yaptık? Önce dört tane balonla burayı temizledik. Ardından iskelet büyüsüyle monolitleri oyaladık ve hemen geriye kalan iki balonumu yollayıp geriye kalan mayınları temizledikten sonra ejder koruyucu hava modunda ve tazıları yollayıp koruyucunun özelliğini kullandı ve tertemiz bir mayın temizliği. Mükemmel. Mücadele bu kadar basit. Önümüzdeki aylarda da mücadeleler gelecek. Yaklaşık bu ay üç tane sanırsam bekliyorum dostlar. Ee, bir de köy binası on altı güncellemesi var. on tane altı bilet çekilişi var. Bedava altın bilet alış videosunu çektim. Dolu dolu bir ay bizi bekliyor. Ve en önemlisi de içerik üretici kodumu yazmayı unutmayın dediğim gibi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.